Gurdjieff, insanlığın yüzde doksan sekizi zombidir der. Gerçek zombilerdir der yani. Bir bilinç durumu yoktur. Otonom hareket ederler. Ve işte eskiden reklamlardı, şimdi sosyal medyanın çaktığı şeyler. Onu arzulamaya başlar. Sosyal medya sana neyi sürekli karşına çıkarıyorsa onunla ilgili videolar. On yavaş yavaş yapıyor çünkü bunu sana. Sana birden yapmıyor onu yani. Kodluyor seni. Şartlandırıyor farkında olmadan. Ve aslında bir yerin farkında ama bir tarafın hiç farkında değil yani. Sürekli bu çakılan kodlanmalar sayesinde sen onu arzulamaya başlıyorsun. İstemeye başlıyorsun. Bu aslında bu kadar kolay bir şey ki. Bir yere yönlendirilmek. Bu aslında bir makine gibi çalışıyor. Bununla ilgili bir belgesel var. Social Dilemma diye. Muhakkak izleyin. İnsanların nasıl yavaş yavaş şartlanabildiği. Aslında burada çok daha derin bir şeyden bahsediliyor. Reklam sektörü bunun üzerine kurulmuş durumda. Bilinçaltı kodlanabiliyor. Ve maalesef biz sürekli kodlanıyoruz. Datalarla kodlanıyoruz, söylemlerle kodlanıyoruz, bilgilerle kodlanıyoruz ve yaşadığımız şey biz değiliz aslında. Tamamen bir robot nasıl kodlanıyorsa aynı o şekilde daha organik robotlarız yani, kodlanıyoruz. Ve eylemlerimiz o şekilde, tepkilerimiz bile o şekilde. Bu bir uyku hali. İşte Gurdjieff bunu bir uyku hali olarak. Ama diyor ki bu uyuduğun zamanki uykudan daha kötü bir uyku. Çünkü burada eylemde bulunuyorsun ve bunun karşıya bir karmik olarak bir zarar dokunuyor. Sana da zarar dokunuyor. Bilinçsiz yaptığımız her davranış, özellikle bir videom var bilinçsiz davranış formları ile ilgili. O uyku halinde yaptığın eylem dediği aslında bilinçsiz davranış formlarıyla, işte o öfkeyle ya da o arzuyla, nefsle, farkında olmadan bilinçsizce yaptığın o davranış formları sayesinde kendine zarar veriyorsun ve çevrene de zarar veriyorsun ve onun faturası sana kesiliyor. Sonra bir de o fatura için dertleniyorsun. O faturaya da bir tepki koyuyorsun. Yani bilinçsiz davranış formu tarafından yarattığın ürüne şikayet edip onunla ilgili tepki koyduğun şey başka bir şeyi yaratıyor. Yani bir olumsuzluk başka bir olumsuzluğu yaratıyor. Olumsuz bir duygu olumsuz bir düşünceyi yaratıyor. Olumsuz düşünce daha olumsuz bir duyguyu yaratıyor. O olumsuz duygu daha olumsuz bir duygu. Ya bu bitmiyor ki. Böyle bir ızdırap çarkının içerisinde dönüp dönüp duruyorsun ama eylemsel olarak davranma modelinden bilinçsiz davranış formlarını da kontrol edemiyorsun. Yani duygularını kontrol edemiyorsun. Ne demek burada duygularını kontrol etmek? Sakın yanlış anlamayın, bu bastırmaktan bahsedilmiyor, bu duyguları kontrol etmekten kasıt.
Onların doğasını bilmiyorsun. Çalışma doğasını bilmediğin için onlara gereğinden fazla ciddiye alıyorsun. Gereğinden fazla yani sahipleniyorsun. Kıskançlık benim kıskançlığım, ben kıskancım. Ya sen nasıl kıskan? Yani bütün insanların yaşadığı bir şeyi nasıl sahiplenebilirsin sen? Bu insanla ilgili olan bir şey yani. Hani doğasında olan bir duygu hali bu. Sen kıskanç değilsin. Kıskançlık hissediyorsun sadece. Buna bu kadar değer verme, bu kadar önemseme yani. O duyguları önemsiyoruz. Bazen de çok korkutuyor bu önemseme hali. Bu sefer de ondan kaçıyoruz. İşte acıdan kaçıyoruz. Öfkeden, ya öyle de bir şey yok. Yani yine bu değer vermenin bir başka kutubu zaten yani hani baktığında. Olumsuzluklardan sürekli kaçıyoruz. Biz olumlu hisse... Ya öyle bir şey yok yani, olumsuz olumlu o ne demek? Öyle bir şey yok ki, olumsuz ya da olumlu diye bir şey yok. Bilinçsiz davranırsan olumsuzdur, bilinçli davranırsan olmuş, olumludur. Bu kadar yani. Hani bu hayatın bize geri dönüşü bu. Sürece ne kadar bilinçli davranırsak o kadar olumlu dönüyor yani. Ne kadar bilinçsiz davranırsak da o kadar olumsuz dönüyor hayat bize.